Bir adım daha, seni yakalarım. Gözlerinde kaybolurum her an. Rüya gibi bir dünyada bensiz olma, beni unutma. Geceleri yıldızlar sensiz parlar mı? Adını anarken içim hep yanar mı? Bütün dünya durmuş gibi, biz hep biriz. Bir bakışın yeter, kalbimi yeniden izlerim. Adımların peşinden giderim ben. Bütün yollar seni bulur, bir dilek gibi. Sonsuzlukta kaybolurum, seni bulurum. Her an, her saniye hep seni düşünürüm. Bir adım daha, seni yakalarım. Gözlerinde kaybolurum her an. Rüya gibi bir dünyada bensiz olma, beni unutma. Bir adım daha, seni yakalarım. Gözlerinde kaybolurum her an. Rüya gibi bir dünyada bensiz olma, beni unutma. Bırakma beni bir başıma, hep yanımda ol, asla gitme. Birlikte daha güzel her şey, inan. Kalbim seninle her adımda. Gözlerindeki parıltı, içimde bir ışık. Beni bulduğun her an bir masal gibi. Birlikte uçalım, gökyüzünde dans edelim. Sonsuza dek seninle kalmak istiyorum ben. Bir adım daha, seni yakalarım. Gözlerinde kaybolurum her an. Rüya gibi bir dünyada bensiz olma, beni unutma. Bırakma beni bir başıma, hep yanımda ol, asla gitme. Birlikte daha güzel her şey, inan. Kalbim seninle her adımda. Gözlerindeki parıltı, içimde bir ışık. Beni bulduğun her an bir masal gibi. Birlikte uçalım, gökyüzünde dans edelim. Sonsuza dek seninle kalmak istiyorum ben. Bir adım daha, seni yakalarım. Gözlerinde kaybolurum her an. Rüya gibi bir dünyada bensiz olma, beni unutma. Bir adım daha, seni yakalarım. Gözlerinde kaybolurum her an. Rüya gibi bir dünyada bensiz olma, beni unutma.